Gelsin.
Tamam, ben sizdeyim. Evet, Gerze'mizin kıymetli basın mensupları, çok saygıdeğer Gerzeli hemşerilerim. Çok güzel bir seçim sürecini geride bırakmış bulunmaktayız. Bu seçim sürecinde Türkiye'nin genel seçim sonucuna baktığımızda AKP iktidarından bir kopma görüyoruz. Bu bizi mutlu ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçmenin birleştiğini görüyoruz. Dediğim gibi AKP'den kopma yolunda bir adımdır. Dediğim gibi ileriye dönük bizim için güzel bir gelişmedir. Umarım Cumhuriyet Halk Partisi de devir aldığı yerleri, yetki aldığı yerleri partisi simgesi olan altı okun altısını da kullanarak güzel idare edecektir diye ümit ediyorum. Çünkü bu yanan ateş güzel bir ateştir. Bizim genel olarak AKP iktidarından, yanlış yönetiminden kurtulmaya yönelik başkaldırımızdır İYİ Parti. Biz bu partiyi bu yüzden kurmuştuk ve ne taraftan olursa olsun buna karşı bir birleşme bizi mutlu etmiştir. Dediğim gibi inşallah Cumhuriyet Halk Partisi de yetki aldığı yerlerde altı okun altısını da kullanarak seçmeni idare etmeyi becerip yanan ateşi söndürmeyecektir diye ümit ediyorum. Şimdi ben 2008 yılında Gerze'ye esnaf olarak yerleştim. Üniversite bitirdik, buraya geldik, memleketimiz dedik. Burada esnaf olarak faaliyetimizi gösterdik. Yaklaşık 5-6 ay kadar önce yaptığımız iş benim teknik servislikti. Emek yoğun bir işti. Emeğimizin değeri artık kalmadığı için ben çok severek başladığım mesleğimi şu anda sermaye yoğun olarak başka bir meslek grubuna devşirdim ve çok sevdiğim işimin emeğin değeri kalmadığı için bırakmak zorunda kaldım. Bıraktım. Şimdi bunu niye söylediğimi konuşmamın en sonunda geleceğiz ve anlatacağım, anlayacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi partimizin kuruluşu itibariyle konuşmamın başında da söylediğim gibi AKP iktidarının yanlış yönetimine karşı insanlarımızın boyunduruk altına alınması ve hem ekonomik zorluk hem sosyal dengenin bozulması gibi konularda AKP iktidarının yapmış olduğu yanlışlara karşı Türk siyasetinin tıkanmışlığını açabilmek anlamında İYİ Parti'nin kuruluşuyla beraber kurucu üye olarak Gerze İlçe Teşkilatı'nda yer aldım. İlk başkan yardımcılığı görevini yaptım. Akabinde yapılan kongrede ilçe başkanlığını aldım ve 4 yıl süreyle ilçe başkanlığı görevini icra ettim. Elimden geldiğince bu görevi hakkıyla, layığıyla yapmaya çalıştım.
Benimle beraber bu partinin kuruluşunda bütün yokluklara rağmen, bütün imkansızlıklara rağmen, bütün ya beceremezsiniz, yapamazsınız, olmaz denilmelere rağmen, bu söylemlere rağmen benimle beraber yol yürüyen, beni asla yalnız bırakmayan, bütün teşkilatıma devam eden, devam etmeyen, yani benimle beraber yol almış her kim varsa başta onlara sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Sonrasında dediğim gibi ilçe başkanlığı yaptığım dönem içerisinde Gerze'de alışılagelmiş siyasetin dışında bir siyasi hareket yaptığımı düşünüyorum. Bazı odakların Gerze'yi kalıplaşmış haline getirdiğini gördük ve buna bir başkaldırı yaptık. Çoğu şeyde de başarılı olduğumuzu yine tekrarlamak gerekirse düşünüyorum. Burada bize yapamazsın, edemezsin, ilerleyemezsin, ezilirsin gibi söylemleri duyduğumuz konular oldu. Bu konuları da biz yine bu dik başlılığımızda yürüdük ve insanlarımızın bize verdiği destekle de her girdiğimiz mücadeleyi başardık. Bunları tekrar tekrar başa alarak söylemek istemiyorum. Yaşadıklarımızı bütün Gerze olarak beraber yaşadık zaten. İnsanların sırtındaki kamburlar vardı. Bunları temizledik. İnsanların ayağına bağ olanlar vardı. Bunları çözdük. Dediğim gibi elimden geldiğince ilçe başkanlığı döneminde her şeyi yapmaya çalıştım ve bunu siyasetin içinde olup siyasetle kirlenmeyerek yaptığım için de ayrıca mutluyum. Çünkü ben her zaman, her ortamda, her konuşmamda, sizlerle karşılaştığım her anda dile getirdiğim gibi ben siyasetçi değilim. Ben siyasetin içine İYİ Parti ile beraber girmiş, insanların dertlerine derman olabilmek için, insanların sıkıntılarını çözebilmek için bu siyaset ceketinin giyilmesi zorunlu olduğunu anladığım gün İYİ Parti'nin de yeni bir parti olması, temiz bir parti olması nedeniyle bu ceketi üzerine giymiş bir insanım. Yani siyasetçi değilim. Ben hiçbir zaman siyasetçi olma yolunda da ilerlemedim. Siyasi hiçbir beklenti yolunda da ilerlemedim. Fakat bu giymiş olduğumuz ceketi seçim sürecinde, yerel seçimlerde aday olarak son noktasına taşıdık. Bu noktada yaşadıklarımı, gördüklerimi öngöremediğim için ilk önce kendimden özür diliyorum. Çünkü Ufak çocukların önümüze atlayarak abi hani çikolata yok mu ya demesini de gördük biz. Milyonluk villalarda oturup ya o istiyorsun da hani çakmak kalem yok mu diyenleri de gördük biz. Tıpkı eski hani Fethullah Gülen hikayesi vardı bu ülkede. Ve bu hikayeye meze olan vatandaşlar vardı. Kendi çocuğu için başkalarının çocuklarını hiçe sayanları da aslında bu dönemde gördük biz. Kendi şahsi çıkarları için taban tabana zıt olduklarının yanında yer alanları da gördük biz. Ve maalesef bu kadar pisliğin içinde bir rekabet edeceğimi, bir yarış vereceğimi öngörebilseydim bence bu ceketi sadece ne bileyim vatandaş olarak verirdim mücadelemi, giymezdim diye de düşünüyorum. Şimdi konuşmamın bir kısmında demiştim yani esnaflığımdan bırakırken neden bıraktığımı ilerleyen zamanlar söyleyeceğiz diye. Şimdi ben 21 yıl emek yoğun işletmede çalıştım ama emeğinin değerinin olmadığı yerde çok sevdiğim işimi bıraktım. İçinde bulunduğumuz siyasi konjektürde, Gerze'de verdiğimiz mücadelede, girdiğimiz seçim yarışında aldığımız oy, biz mücadeleyi verirken, insanların yanında bolca düşman edinirken, perde arkasından bile bakmayan, yollarda insanların yanlarında olmayan kişilerin bizden fazla oy aldığını görmek benim için üzücü oldu. Yani şimdi şu, seçim kaybetmekten yana herhangi bir problemim yok. Yani seçimin bir tane kazanan olacaktır. Yani bolca da kaybeden olacaktır. Kaybettiğim için mutsuz değilim. Ama ve lakin emeklerimizin yani bu derece ayaklar altına alındığını görmek beni üzdü. Tıpkı gözüm gibi savunduğum, gözüm gibi baktığım, sevdiğim mesleğimi, emeğimin değerinin kalmadığını gördüğümde bırakmam gibi insanlar için verdiğim bu siyasi mücadelenin de bir değerini olmadığını gördüğüm için de bugünden itibaren siyasi hayatımı bitiriyorum. Ve üzerime giymiş olduğum bu siyasi ceketi de dediğim gibi bu zamana kadar benim yanımda bana destek vermiş herkese de sonsuz teşekkür ederek çıkartıyorum.
Bundan sonraki hayatıma normal, sıradan bir vatandaş gibi devam etmek arzusu içindeyim. Siyasi seçimlerde önümüze gelecek, kapımıza gelecek insanlara hayırlısı inşallah işte bir oyumuz var, vereceğiz, bakalım diyerek geçirmeyi ümit ediyorum. Ne kadar uzak durabilirim bilmiyorum ama sosyal meselelerde de normal bir vatandaş kadar tepki vermeyi aslında ümit ediyorum. Dediğim gibi bugün itibariyle siyasi ceketimi üzerimden çıkarıyorum. Bu ceketi giydiğim günden bugüne kadar hak edenler hariç, hak edenlerin üzerine bastıklarım için onlardan özür dilemiyorum. Bugün olsa şu ceketi çıkartacağım dediğim güne kadar, ana kadar olan kısımda yine basardım. Ama bu yolda bilmeden, istemeden, düşünemeden insanız, hata yapabiliriz. Eğer içinizde kırdıklarım, üzdüklerim, hata yaptıklarım varsa bana hakkınızı helal edin. Benim de nacizane zerre kadar hakkım varsa hepinize helal olsun. Beni dinlediğiniz için, beni bu kadar sene bağrınıza bastığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler.